Herkese merhaba Filmaktüel izleyicileri. Bugün sizi buz gibi bir dünyaya götürüyorum. Hem kelimenin tam anlamıyla hem de insanlık açısından. Konuğumuz Kara Yengeç, Black Crab. Hayatta kalmak için savaş ama ya ne için savaştığını hatırlamıyorsan? Film, tüm dünya savaşın ve soğuğun pençesinde kıvranırken gizemli bir görev için buzla kaplı bir coğrafyada yola çıkan askerleri konu alıyor. Başrolde Noomi Rapace donmuş bir kahraman gibi hem ölümle hem vicdanıyla savaşıyor. Ama dikkat! Bu filmde düşman sadece dışarıda değil, içeride, insanın ta içinde. Görev imkansız mı yoksa anlamsız mı? Bir grup asker gizemli bir kutuyu teslim etmek için ölümcül bir yolculuğa çıkar. Buzların üstünde, sessizliğin içinde, her adım ölümle dans gibi. Ama asıl tehlike birbirlerine duydukları güvensizlik. Çünkü kimse neden savaştıklarını bile tam bilmiyor. Eğer düşman seninle aynı şeyi istiyorsa, gerçekten düşman kim sorusu aklınıza kazınıyor. Görsel olarak soğuk, duygusal olarak daha da soğuk. Film, distopik atmosferiyle Children of Men ya da The Road tadında bir umutsuzluk kokusu taşıyor. Görüntüler öyle soğuk ki kaloriferinizi bir tık açmak isteyebilirsiniz. Onca soğuğa rağmen buzun altında yanan şey insanın kendi vicdanı. Bir an geliyor, görevle insanlık arasında sıkışıyorsunuz ve hangisinin daha ağır bastığını fark etmek ürkütücü. Filmaktüel yorumu. Kara Yengeç, savaşın aslında neyi öldürdüğünü sorgulayan bir film. Kurşunlar bitince bile insan kendi içinde savaşmaya devam ediyor. Yavaş temposuna rağmen atmosferi ve temasıyla izleyiciyi düşünmeye zorluyor. Kısacası buz gibi bir gelecekte sıcacık bir pişmanlık hikayesi diyebiliriz. Eğer bu tür film analizlerini seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Filmaktüel'den sevgilerle.